Hilali andırır yay gibidir kaşlar. Gazgıçı modeldir ensesinde saçlar. Aşığı hayranıydı sevdalı kızlar. Harmandalı zeybek oynardı Habibim. Genciken oynardı hep çilli bomu. Yazık kızdırırdı amcası homomu. Koştururdu eline alıp hortumu. Yaramaz bir delikanlıydı Habibim. Barış Manço gibiydi pos bıyıklar. Emmileri tüh senin kalıbına der hayıflar. Ebesi seni gidi arsız der ayıplar. Cüsseli ensesi kalındı Habibim. Irmızan Efe'ydi en has arkadaşı. Çökelekçi İrfan bayrakçı başı. Giyinir gezerlerdi şalvar kumaşı. Vesselam çok yaman adamdı Habibim. İrfan takardı boynuna kırmızı atkıyı. Yapardı sandıraza birçok katkıyı. Halı dokurdu kızlar atarlardı atkıyı. Pencereyi tıklatır kaçardı Habibim. Efe'nin saçları dalgalanırdı. Dudu'nun yüreği çalkalanırdı. Hayran hayran öylece baka kalırdı. İlla ki Dudu dedi, aldı Habibim. Traktörü olan köyde zengindi. Kimi Orhan, kimi Ferdi dinlerdi. 18'ine gelen tezinden evlenirdi. Ağır başlı, ağır kanlıydı Habibim. Hangimiz sevmedik çılgınlar gibi. Müslüm Baba hep damardan girerdi. Çökelekçi Ayfer kızı severdi. Düğününde kaşı kırdı Habibim. Habibim efkarlı, başı dumanlı. Pekçe de ağırdır derdi hummalı. Hatunu dişlidir hem de Osmanlı. Oklavayı eline aldı Habibim. Pişirgeci eline aldı Habibim. Habib kardeşimize buradan sevgiler, saygılar gönderiyoruz. Eyvallah.